Değerli dostlar merhabalar. Bugün sizlere tartışmalı bir konu hakkındaki düşüncelerimi aktaracağım. Malumunuz Tebuk seferi sırasında Hazreti Peygamber'e suikast düzenlendiğine dair bir iddia ortaya atılmıştır. Yakın dönemde de gündeme gelmişti. Esasen bununla ilgili bir makale kaleme almıştım. Ama aynı zamanda bir soru da sorulduğu için video olarak da bulunsun istedim. Bu vesileyle bu videoyu çekmeye karar verdim. İddia şu, Hazreti Peygamber'in yakın dostlarından Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Talha ve e, Sa'd bin e, Ebi Vakkas Hazreti Peygamber'e Tebuk seferi sırasında suikast düzenleme girişiminde bulunmuşlar ama Resulullah son anda kıl payı kurtulmuş ve bunların isimleri aslında bilinmekle birlikte gizlenmiştir ve Resulullah'ın yakın dostları böyle bir planı güya gündeme koymuşlardır. Bunu peki kim dile getirmiş? Baktığımız zaman bu çağdaş Şii, fanatik Şiilerden birisi olan Necah Ettai tarafından gündeme getirilmiş. Daha sonradan sanıyorum onun eserinden etkilenen birisi de bu iddialara itibar edip eserini almış ve buradan vay efendim peygamberimizin en yakın dostları Hazreti Peygamber'e suikast düzenlemişler veya suikast düzenleme girişiminde bulunmuşlar, onu öldürmek istemişler gibi böyle birçok hezeyanlar dile getirmiş. Hatta ben o eseri okudum, ismi lazım değil, inanın tahammül edemedim, bıraktım. Bu kadar hezeyanın bir araya getirilmesi hakikaten bir çaba ürünü olsa gerek ki bu da bunun gibi bir şey değmeyecek bir türden iddia ama gündeme geldiği için bu konuyla ilgili düşüncelerimi en azından sözlü olarak da aktarmak istedim. Değerli dostlar, çok sonraki dönem rivayetler arasında doğrudur. Hazreti Peygamber'e Tebuk seferi sırasında bir suikast düzenlendiği iddia edilir ama suikast düzenleyenler Hazreti Peygamber'in dostları değil, tam aksine münafıklardır. Münafıklar özellikle bu Mekke'nin fethinden sonra artık Hazreti Peygamber güçlenince tamamen izlerini kaybettirdiler ve İslam toplumu içerisine karıştılar. Tabir yerindeyse sapla saman birbirine karıştı. Hazreti Peygamber de öyle bir zamanda sefere çıkma kararı aldı ki hasat mevsimi, sıcak hava, uzun yol, Bizans gibi bir düşmana doğru gidiliyor gibi saiklerle birçoğu katılmak istemedi. Esasen bu seferin düzenlenmesinin amacı sağlamlarla sakatları ayıklamaktı ki nitekim de böyle olmuştur ve bu bağlamda Tebuk seferi ve aynı zamanda bu safahatta inen Tevbe suresinde de bunların bütün gizli planları veya münafıkların bütün gizli gündemleri gün yüzüne çıkmış ve ifşa olmuşlardır. O yüzden de beraetun minallah diye başlar sure ve bu anlamda bunların sırlarının ortaya döküldüğü bağlamda yorumlar yapılmıştır. Şiilerin iddiasına göre az önce saydığım beş kişi böyle bir suikastı düzenlemiş. Buna ayrıca Ebu Musa el-Eşari'yi de eklerler. Neden böyle? Bu beş isim çok dikkat çekicidir. Ben sadece şu kadar söyleyeyim. Rivayetin nasıl ortaya çıktığını anlamanız açısından şunu söyleyeyim. Dikkat ederseniz altı kişilik şura heyeti vardır.
altı kişilik şura heyetinden bir Hazreti Ali yoktur burada. Diğer beş kişi peygambere suikast düzenleyen insanlardır. Bunu niye ortaya atıyorlar? Aslında bu şura üyeleri Hazreti Ali'nin hakkını yediler deyip de bu anlamda Şia'nın Hazreti Ali'nin hakkını yedikleri bu insanları kötü göstermek için Hazreti Peygamber'e bile suikast düzenleyen kişilerdi deyip de bunları ilzam etmek, bunları aşağılamak için iddia ettikleri içi boş bir rivayettir. Aynı şekilde Ebu Musa el-Eş'ari de Hazreti Ali'nin hakemi olduğu için e, hakem olayı sırasında ve Hazreti Ali'nin halifeliği kaybetmesine neden olduğu için onu da dahil etmişler bunun içerisine. Dolayısıyla da rivayet bangır bangır e, bağırıyor ben nereden geliyorum diye. Ama bu detayı bile göremeyen insanlar bu rivayete dalıp da bunun üzerinden güya bir farklı bir söylem e, dillendirdiklerini düşünüyorlar. Oysa bunun hiçbir aslı yoktur. E, iddia nerede yer alıyor? E, efendim İbn Hazm'ın Muhallası'nda. İbn Hazm kimdir? İbn Hazm e, Endülüs'te zahiri alimlerden birisidir. Birisi hatta köşesine taşımıştı bu iddiayı. Onu da sünni e, gösteriyor. Ya İbn Hazm e, zaten zahiri bir e, alim. Peki İbn Hazm'ın aslında e, Cevami-ü Siyer diye bir eseri de vardır. Yani doğrudan siyer eseri var. Madem ki bu siyerin konusudur ve bu kadar önemlidir, niçin bunu siyerin içerisinde almamış da El Muhalla adlı bir başka eserin içerisinde almış? Bu muhallası aslında fıkıhla ilgili. Hatta Şiileri yeren, Şiilerin işine gelmeyecek tonlarca da yorum olduğu halde özellikle bu rivayete dalmışlardır. Oysa İbn Hazm'ın bizzat kendisi bile bu rivayete yer vermiş ama yani Ebu Bekir Ömer isminin böyle bir olayla ilintili olduğuna dair rivayete yer vermiş ama rivayeti demiş ki bu sakittir, bu haliktir. Erbabı bilir, bu özelliklerdeki bir hadise asla itibar edilmez. Aynı zamanda bizzat İbn Hazm diyor ki bu rivayeti ortaya atan da belli değildir. Yani rivayete yer veren bunun sakat olduğunu, bunun asla güvenilir olmadığını ve kaynağının da belli olmadığını söylüyor ama İşte metodoloji bilinmediği için iki kelime Arapçayla da bir metni anladığını düşünen insanlar ah mal bulduk mağarabi gibi dalmışlar buradan ve Hazreti Ebu Bekir gibi, Hazreti Ömer gibi veya Hazreti Osman gibi veya Talha Zübeyir gibi adamlara, sahabelere böyle bir çirkin isnatta bulunmuşlardır. Bu son derece yanlış, son derece anlamsızdır. Bunun arka planında ne vardır? Bunun arka planında münafıkların rolü vardır. Değerli dostlarım, az önce de söylediğimiz gibi Tevbe suresi aslında samimi olanlarla olmayanları ayıklamaktı. Malumunuz münafıklar henüz sefer öncesinde bir Mescid-i Dırar diye bir mescit inşa ediyorlar. Hazreti Peygamber'i buraya getirecekler. Böylece mescitlerini meşrulaştıracaklar. Ondan sonra da gizli planlarını burada devreye sokacaklardı. Onun için de sefere katılmıyorlar ama sefere adam sokuyorlar. beş altı kişilik bir grubu sokuyorlar ve bu grup vasıtasıyla Hazreti Peygamber'i öldürmeyi planlıyorlar. Nitekim de Dönüş yolunda bir gece sarp bir alandan geçerken Hazreti Peygamber devesiyle birlikte yuvarlayıp böylece uçurumdan atarak bunu öldürmeyi hesap ediyorlar veya nasıl öldürebiliriz planları yapıyorlar. Ama daha sonradan bu planları açığa çıkıyor. Hatta biraz da Ammar bin Yasir'in uyanıklığıyla arkadan birileri sessizce geliyor diye görünce eyvah birileri geliyor falan deyince bunlar da korkuyor, kaçıyorlar ve ordunun içerisine dağılıyorlar. Hatta bazı eşyalarını da düşüyor. Neticede bu şekilde hedeflerine ulaşamıyorlar. Tevbe suresinin yetmiş dördüncü ayetinde de işte başaramadıkları bir işe kalkıştılar derken esasen bu bunlar kastediliyordur ama burada kastedilenler münafıklardı. Bunu Şiilerin sandığı gibi az önce söylediğimiz sahabeler yapmış değillerdi. Nitekim de zaten kaynaklarda Hazreti Peygamber'in düşmanı olarak gösterilen ve bu Mescid-i Dırar'ı inşa eden yaklaşık on iki on altı kişilik bir münafık gruptan bahsedilir. Bunların bir kısmı da orduya dahil olan münafıklardı. Zaten Tevbe suresinde de uzun uzadıya orduda münafıkların bulunduğundan ve Hazreti Peygamber'i öldürmeye kalktıklarından ama başaramadıklarından bahsedilir. Dolayısıyla da e, meselenin arka planında bu vardır. E, bu iddiayı bir başka rivayetle de temellendirmeye çalışmışlar güya. E, işte e, iddiaya göre güya Resulullah bunların her birisini görmüş, sanki gaybi biliyor, gece görmüş, bunların her birisini tanımış ve Huzeyfe'ye de e, kim olduklarını tek tek isimlerini saymış ama bir taraftan da demiş ki aman bunları ben e, kimseye de söyleme. O yüzden Huzeyfe de kimseye söylemezmiş ve Huzeyfe e, Resulullah'tan sonra birisi öldüğü zaman eğer cenazesine gitmiyorsa aha işte bu Resulullah'ın e, demek ki söylediği isimdir diye ona göre e, yani hareket ederlermiş kimi sahabeler. Mesela Hazreti Ömer de buna bakarmış. Eğer Huzeyfe bir cenazeye gidiyorsa e, ona katılmış, o gitmiyorsa gitmezmiş gibi iddialar vardır. Hatta aynı zamanda adaletiyle e, maruf olan Hazreti Ömer e, münafıkları yeren birçok ayete e, istinaden şöyle bir e, ifadesi de vardır. Yani e, ben bile korkarım ki o münafıklar arasında ben de olabilirim derken bu suikasti düzenleyenler değil, yani Kur'an'ın yerdiği münafıklar arasında, yani samimiyete vurgu yaparken e, yani kendisinin de münafıklar arasında olmasından korkacağına dair böyle bir e, samimiyetini ve e, endişesini dile getirir. İşte Şiiler diyorlar ki bak işte Ömer e, bu işin içerisindeydi ya, onun için e, Huzeyfe'ye e, ben de var mıyım diye sormuştur ve Huzeyfe de dememiştir e, güya e, açıklamamıştır ama aslında Ömer de bu işin içerisindeydi diyorlar. Oysa rivayetlere bakın, bunların tamamı be, e, şeydir, e, Ensardandır ve e, Evs'in e, Benu Amir kolundandır. Benu Amir kolundan olmalarının sebebi de şudur. Çok kısaca söyleyeyim. Benu Amir diye bir adam vardır arkadaşlar. E, bu e, adam Peygamber Medine muvahhid kişiliğiyle tanınır ama Peygamberin en e, e, böyle ne diyelim sıkı muhaliflerinden birisidir. E, Resulullah'a karşı düşmanlığını tutturamayacağı Medine'de Mekke'ye kaçacaktır. Uhud'da Müslümanların karşısına çıkacak. Mekke fethedilince işte Taif'e kaçacak. Sonradan da Şam'a dönecektir. Esas itibarıyla bu münafıkların amacı bu Mescid-i Dırar'ı inşa edip ondan sonra bu Şam bölgesinde yaşayan Ebu Amir'i Medine'ye getirip böylece iktidarlarını devam ettirmek isteyecekler ve Resulullah'ın iktidarına son vermek isteyeceklerdir. Bunun arka planında böyle bir tarihi saik vardır veya böyle bir hedef vardır ve bu nedenle Hazreti Peygamber'i ortadan kaldırmayı düşünmüşlerdir. Bakıyorlar ki artık güçle ortadan kalkmayacak, bu yolla biz bunu ortadan kaldırabiliriz diye bir plan yapıyorlar ve bu planın da tutmaması üzerine Kur'an bunları Tevbe suresinde ifşa ediyor. Mesele bundan ibarettir. Dolayısıyla da e, o, e, az önce ismi sayılan güzide sahabelerin e, ömrüne anam babam senin yoluna feda olsun diyen ömürlerini, e, servetlerini, bütün e, canlarını, mallarını peygamberin uğrunda e, feda etmeye hazır olan bu insanları böylesine çirkin bir e, iftira ile e, anmak ve bunu da sanki aynı zamanda da Şi, Şia'nın ortaya attığı bu iddiayla e, güya bilimsel bir şey yazıyorum gibi gündeme getirmek olsa olsa ya pervasızlıktır ya da cehaletten başka bir şey değildir. E, dolayısıyla da e, bu iddianın hiçbir aslı yoktur. E, Necah et-Tai ile ilgili kaynaklara girin bakın veya YouTube'da kanallara bakın. Hazreti Ömer'den bahsederken lanetullahi aleyh diye başlar. Yani bunlar bu derece Ömer'e düşman, düşmandırlar. Dolayısıyla da bu düşmanlık üzerinden yapılan e, bu tür yorumlara itibar edip de bunları getirip gündeme taşıyıp insanların kafasını karıştırmanın da hiçbir mantığı yoktur. E, dolayısıyla da özetle söylemek istediğim bu suikast meselesiyle ilgili düşüncelerim bunlar. E, bu konuyla ilgili esasen e, siyer e, çalışmam içerisinde de genişçe yer verdim ama henüz basılmadığı için şimdilik bununla yetinirler diye düşünüyorum e, beni izleyen dostlarım e, ve teşekkür ediyorum.